Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dokuzuncu sınıf coğrafya dersi sayfa altmış sekizdeki etkinliği yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Etkinliğimiz Bartın'da orman yangını riskinin C B S ile belirlenmesiyle alakalı arkadaşlar. Aşağıda sorularımız var. Bakalım. Üstte bir metin var. Onu okumuşsunuzdur. Ç- soru. Çalışmada geçen C B S bileşenlerini örnekteki gibi belirleyerek açıklayınız demiş arkadaşlar. Kullanıcı, diğerleri ne olacak? Önce şurayı yazalım. Veri. Kullanıcı veri, donanım, daha sonra yazılım ve yöntem değil mi arkadaşlar? Yöntem. Kullanıcı kim burada? C B S yazılımını kullanan uzman. Veri ne? Uydu görüntüleri, ee, meteorolojik veriler, arazi verileri diyebiliriz arkadaşlar. Yine burada tabii e, yani belki bitki türleri, su kaynakları da eklenebilir ama bu kadar yeterli herhalde. Donanım bilgisayar doğal olarak. Yazılım ne arkadaşlar? C B S. Yöntem. Yöntem ne burada arkadaşlar? E, toplanan verilerden hareketle bilgisayar ortamında haritalar üretilmiş. Ee, ve daha sonra yine C B S yazılımıyla analiz haritaları elde edilmiş.
Ve bu haritalar birleştirilerek, şuraya not alıyorum arkadaşlar. Haritalar birleştirilerek orman risk Bartın'a ait tabii ki orman risk haritaları haritası oluşturulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar küçük yazıyorum. Bir sonraki soru, sorunun yerini almamaya çalışıyorum ama evet, Bartın iline ait orman risk haritası oluşturulmuştur arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar. Çalışmada C B S'nin e, bileşenleri nasıl ilişkilendirilmiştir demiş. Kullanıcı arkadaşlar, burada şöyle diyebiliriz. Kullanıcı e, toplanan verilerle toplanan verilerle bilgisayar ortamında haritalar üretmiş. Arkadaşlar köpek sesleri geliyorsa üzgünüm. Bulunduğumuz mahallede çok sokak köpeği var. Kusura bakmayın lütfen ses geliyorsa eğer. Ne dedik? Bu bilgisayar ortamında haritalar üretmiş. Ayrıca C B S yazılımıyla yakınlık analizi yapılarak yapılarak analiz haritaları elde edilmiş. Bu kadar yeterli herhalde. Böylece de risk haritası oluşturmuş. Risk haritası Evet. Umarım doğru anlamışımdır. Doğru yazıyorumdur inşallah. Üçüncü soru arkadaşlar, yukarıdaki gibi bir çalışma yapılmadan önce C B S yönteminin belirlenmesi için hangi sorular sorulmalıdır demiş. Neler sorulabiliriz arkadaşlar? Sorabiliriz. Mesela riskler nelerdir? Riskler, ne riski var yani? Nelerdir? Başka? Hangi veriler toplanmalı? Hangi verilere ihtiyaç var diyelim. Bir diğeri depolama. Yani verileri depolayacağız. Analiz, analiz edeceğiz. Analiz ve görüntüleme nasıl olmalı gibi sorular sorulmalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etkinliğin çözümü bu kadar. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Derslerinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.